Evet. Çekilmesi en zor, en zor deneye geldik abi. En zor.
Fark ettin mi bilmiyorum ama her yerde dilenci var ve hepsi farklı biçimde dileniyor.
Bu arada size geçmeden önce bir şey göstereceğim. Bir tane post gördüm BG'de. Birisi demiş ki Saniye'nin videoda Kürdistan bayrağını duvara asan dilenci rolünde 200 lira geri vermeye giden kişi aynı. Yani bu video kurgu demiş birisi. Burada işte kıyafet aynı. Burada Kürdistan bayrağını asan da aynı. Kombini yapmış. Arkadaşlar bu alttaki kişi benim. Ben beyaz bir tişört üzerine alt siyah pantolon giyip soktum. Ve bu adam da aynısını yapmış. Tamamen <laughs> garip bir tesadüf. Hatta isterseniz gidip göstereyim kıyafetlerimi. Bu ben değilim açıkçası. Yani saçı var çünkü. Benim de saçım var şu an tabii ama bunun daha sansürsüz halini görürseniz anlarsınız ben olmadığımı. Hatta göstereyim mi lan? Yok ya, göstermeyeyim. Çocuğu zan altında bırakmayalım şimdi salak saçma şekilde. Yani evet, çok kurgu gibi duruyor. <laughs> Sanki harbiden böyle yapılmış gibi. Ama böyle bir şey yok. Sadece salak bir tesadüf. Ya sadece beyaz ve siyah giyinen ve içine sokan bir insan gelmiş yani. Ki yani yaklaşık 5000-6000 farklı insanı kayda aldık. Böyle bir şey çıkma ihtimali var tabii ki. Öyle de söyleyeyim dedim. İlginç bir şekilde denk gelmiş yani. Bunun kurgu olduğunu düşünmeleri de gayet normal yani. Onları da yargılamıyorum. <clears throat>
Normal dilenci, ticaret yapan
Göster abi. Göstereyim lan. Tam göstereyim hadi. Göstereyim. Oğlum terliğim nerede? Hatta giyeyim. Hatta burada soyunayım, öyle giyineyim. Herkesi mutlu edelim. Şaka yaptım. Bakın. Şu ikisi abi. Şu ikisi. Oh! Bak bu. Şunun. Böyle buraya buraya giyin. Böyle. Okey mi? Ya arkadaşlar 5 tane... Allah ne oluyor? Pardon. Küçük bir aksaklık yaşadık. Hepsi sizin suçunuz. Teşekkür ederim. Nerede? Kameram nereye gitti lan? Ya kameram nerede şu an? Ya şu an kameramı bulamıyorum. Şimdi kameram düştü. Nasıl buluruz ki onu? Düşünüyorum. Yerde mi acaba? Bir dakika. Ayağımla arayacağım. Hah, bu ayağım mı benim? Tamam, bu ayağım. Tamam. Ayağımla aldım şu an, tamam. Kandırdım, aslında elime çorap giymiştim. Oğlum chat ne kadar kolay kanıyorsunuz siz de var ya gerçekten. Ayağım yok. Elimdi, elim. Ben niye böyle şeyler yapıyorum?
Okey. Okey. Bir şey diyeyim mi? Melek gibi kokuyor. Vallahi billahi. Bak bayağıdır giyiyorum bunu. 2-3 haftadır ama 2-3 gündür giyiyorum. Bayağı güzel kokuyor. Bazıları chatten şey yazmış. Bayağı hani korkunç koktuğunu söylemiş de o yüzden dedim. <clears throat> Şimdi. Bu arada o lan çok fena konsept aklıma geldi. Mesela çorabımı açık arttırmaya sokuyoruz, tamam mı? <laughs> Çok tamam, okey neyse, öyle bir şey yapmayacağım. Öyle bir yayın planı aklıma geldi de. Böyle insanların salak salak ürünleri açık arttırmaya soktuğum ve onların böyle para verdiği komik bir yayın olsa aslında komik olurmuş. Ama çok fazla troll olur neyse.
Çocuğuyla, bebeğiyle ve engeliyle. Ve %100 eminim bunlardan birini görüp şu soruyu sordun. Oğlum bunlar kaç para kazanıyor? Merak etme, senin için bunu bulacağım.
Evet.
Tamam, sizin için.
Bu ayak işte, bu ayak çok fena. Vahdet'in ayağı. Ya, emekçi ayağı abi. Bu adam emekçi zaten. Bu arada biz bu deneyi <clears throat> şimdi bu deneyin zorluklarını bahsedeceğim abi. Gerçekten çok zordu. En başta bunu şeyle çekmeye çalıştım. Neydi ismi? Hemen bakıyorum. Aybars mıydı? Aybars sanırım. Ha evet. Videoyu en başta bu çocukla çekecektik abi. Bu çocuk da çok fena bir tip bak. Gerçekten videoyu bence Vahdet'ten daha çok uyan bir tipi var. Tip olarak bakıyorum. Yani uzun saçlı, daha böyle Amerikan homeless gibi, anladın mı? Daha güzel bir tiplemesi var bence. Ama bununla çekemedik. Bazı aksaklıklar sonucu kendisi yapmak istemedim. Daha sonra o görüntüleri silip en baştan başladık. Ben de Vahdet'e yazdım. Vahdet de sağ olsun yardım ettim. Teşekkür ederim oradan. Gerçekten o da çok çok iyi oynadı. Vallahi altın oldu, burası da güzel oldu. <clears throat> Tamam ve bu videoyu bu deneyi çekmek için tabii ki bayağı bir yerden izin almaya çalıştık. Çekim izni için bir tane web sitesine yazdık. Oradan kaymakamlığa gittik. Oradan polis amirliğine gittik. Bir tane amir geldi işte sordu, sen niye bu videoyu çekiyorsun? Ben dedim işte video için. O dedi hoca da damgayı bastı. Oradan oraya gittik. Oradan oraya gittik. 50 tane damga şu o abi gerçekten. Yani şu olay için böyle 1-2 hafta uğraştım ya, korkunç. Ve böyle red yorum kabul oluyor. Sonra zabıta göre yine iptal oluyor falan. Gerçekten çok zordu bunu çekmek yani.
Sizin için olabilecek en mükemmel dilenci profilini oluşturun. Ve oturduk. Yine bahsettiğimiz tüm tiplemeleri deneyeceğiz.
Burası neresi bilen var mı?
Ve oturduk.
Bunu çekebileceğimiz en fazla insanın geçtiği yerden çektik. Yani 20 dakikada buradan bence böyle 5000-6000 insan geçiyordur bu arada. <clears throat> Sarıyer değil ya, hayır. Aynen Beşiktaş'ın o şey ışıkları geçtikten sonra bir yol var ya, o yol. Herkesin geçtiği bir yol var. Orada McDonald's'a geçilen bir yol var ya böyle. Orada çektik bunu. <clears throat>
Yine bahsettiğimiz tüm tiplemeleri deneyeceğiz. Ama şimdilik sadece kutu ve bekleyiş. Başlayalım.
Kimse para atmadı. Sanırım kutu boş diye. Boş kutunun önünde oturan deli adam. İmajı çiziyoruz. O yüzden dilendiğimizi belli etmek için kutuya 10 TL koydum. İşe yaradı. 7 TL kartopu etkisi yaratıp 20
Bu arada size izletmediğim bir görüntü var. <clears throat> Biz cüzdan düşürme deneyi yaptık ya. Cüzdan düşürme deneyinde bir tane daha yapmıştık deney. Ama onu ben videoyu alamadım çünkü komik olmadı, güzel olmadı yani. Ve o da abi silah düşürmek. Sanırım bir tane çekmiştik ondan, onu göstereyim. <laughs> Bari boş ekmesi görün. Bakın burada cüzdan yerine silah mı düşüyor? Aynen. Tepki yok ama abi. <clears throat> Ve daha <coughs> ne oluyor oğlum sesime? <coughs> Bayağıdır böyle konuşmuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oldu sesim. Çok özür dilerim. Abi bunu çektik. Daha sonra çektikten sonra gitti ya bu. Birisi silahı çaldı. Bildiğin ben kaydı kapattım. Silahı almaya gittik. Silah yok. Birisi almış gitmiş silah, bilmiyoruz. Sonra çekemedik, görüntüyü alamadık başka bir görüntü. Çünkü ben bu silaha 450 TL vermiştim. Çalan kişi umarım beddua edecektim, edemedim. Dilim varmadı.
dakikada 110 TL toplattı. Sıra pankartta. Çok açım ve yardım edin yazıp kutunun önüne koyduk. Ve yine 20 dakika. Bakalım etki edecek mi?
Bu arada bütün kameramanlar benim arkadaşlar. Her şeyi ben çektim. Mesela burada sadece Vahdet'te ben vardım. İkimiz yaptık gibi düşün.
Sağ ol abla. Param gitti.
Simit, açma, poğaça, tatlı.
Bu çok komik ya. Bir anda geldi ve 4 tane yemek saydı falan böyle.
Canımsın.
Evet, birisi cidden yemek aldı.
Ha, paraların birçoğunu geri verdik. Adam mesela 5 TL verdiğine vermedik tabii ki geri ama ne bileyim 20 TL, 50 TL ve 100 TL gibi paraları verdiklerinde hani mesela 20 TL koyuyor ya. Şey diyor. Deney yapıyorduk, 20 TL'yi geri al diyor direkt o kişiye. Öyle geri verdik birçoğunu. Ama bende yine para var. Halen duruyor paralar. Onları da bir şeye bağışlarım. Yani duruyor yani halen. Kaç para? Yaklaşık bir 300 TL, 400 TL var herhalde şu an çantanın içinde. Full beşliklerle. Onları da bir şeye bağışlarım diye düşünüyorum. Neye bağışlarım? Ama 300-400 TL bağışlamak da saçma ya. Onu üzerine ekleyip bağışlarım işte, bilmiyorum. Bana bağışla. Tamam, presele bağışlıyorum abi.
Hatta esnafın birisi içeri davet etti.
Sen gel oraya gel.
Abi sağ ol abi.
Paralarını al abi, düşürme, dikkat et.
Evet, dikkat etmemiz gerek. Çünkü para 206'ya çıktı. Artı simit, poğaça, kerhane tatlısı ve esnaf yardımı. Sanırım pankart cidden işe yaradı.
Böyle bir şey de yazdık da bunu koymadık videoya. Ülkeme geri dönmek için para topluyorum. Bu çok mu komik, saçma olurdu bilmiyorum ya.
O zaman esnaflık sırası bizde.
Bizde. Abi gerçekten bak şu an reklam yazmadı diye 500.000 TL ceza yiyen kimdi? Öyle ceza veriyorlar ya. Abi direkt videoda selpak demiş ya. Selpak, selpak, selpak.
Sanırım pankart cidden işe yaradı.
Mendil demen lazım. Oraya şey yazdım o yüzden.
O zaman esnaflık sırası bizde.
Şunu yazmasam ben de patlayabilirdim herhalde.
Selpak, selpak,
Bu arada gerçekten Selpak ne kadar güzel bir reklam şey lan. Abi mendilin ismini değiştirdiler insan, adamlar ve Selpak diyor herkes mendile. Nasıl bir strateji oğlum bu, çok ilginç.
selpak, selpak. Selpak alır mısınız abi?
Şey gibi, Coca-Cola gibi, anladın mı? O da kolaya Coca-Cola yaptılar gibi bir şey yani.
Teşekkür ederim. Ne kadar abi? Abi ne istersen.
Reklam değil yazmayınca yaklaşık 550 bin TL ceza yiyorsun. Öyle bir şeydi sanırım. Yanlış bilmiyorsam, yanlış biliyorum büyük ihtimal ama düzeltirseniz beni chatten zaten. Peçete diyorum ben. Peçete biraz gariban gibi oluyor ya. Selpak abi, Selpak. Böyle tam oturuyor, tam oturuyor.
Yok olmaz öyle, ne kadar bu? Abi hapşırırsın lazım olur. Selpak, selpak. Gençler selpak. Oğlum niye gözünüzü kaçırıyorsunuz
Fanta'nın adı Fanta, saçmalama. Fanta'nın adı sarı koldur oğlum, ne alaka?
lan?
Çünkü insanlar dilenciyle göz teması ve laf dalaşına girmek istemiyor. Peki bunu nereden mi anladım?
Selpaklara 100 TL verdik. 40 TL zarardayız abi.
Büyük fiyasko. Bakalım bu durumu düzeltecek mi?
Aslında buraya eksi 40 TL yazmam lazımdı mantıken, değil mi? Evet, benim hatam. Evet.
Evet, sahte bebek alıp çarşafa sardık ve bizi yargılama. Çünkü bu cidden yapılan bir taktik.
Sen böyle milleti kandırarak para mı kazanmaya çalışıyorsun?
Sanırım evet.
Sanırım evet. Kimse para atmadı.
Bence tamamen vahdetten dolayı. Teyze olsaydı bir tane daha çok alacaktık. Bence burayı teyzeli yapmalıydık. Ben bunu düşünüyorum. Burası benim hatam. Burası bir kurgu hatası gibi düşünüyorum. Bence burayı teyzeli yapsaydık daha farklı ve daha güzel olacaktı her şey ama işte yani o da benim hatam ve zamanım yok artık, yeter artık yani. Onu mu çekeceğiz abi, anladın mı?
Sanırım çocukların istismar edilmesine bağışıklık kazanılmış. Ama bakalım buna bağışıklık kazanılmış mı?
Gerçek bebek bulamadın mı diye soru geldi. Oğlum gerçek bebek bulsam oraya koysam var ya beni mahvederler. Beni Twitter'da, Ekşi Sözlük'te her yerde mahvederler. Direkt istismar çünkü bu yani. Birinin çocuğunu kullansaydık. Ve bunu izin vermez kimse büyük ihtimalle. Bulamayız yani.
Evet, bunu cidden yaptık.
Abi o çok fazla.
Canın sağ olsun abi, eyvallah.
Birisi 200 TL verdi.
Bayağı garip.
Ve merak etme, paraları geri verdik.
200 lira verdi adam. Bizimki görmeseydi cebe atacaktı.
Ve sanırım
Bu arada size bir şey söyleyeceğim şimdi. Ben bu adama gittim, parayı geri vermeye çalıştım, tamam mı? Dedim ki abi sosyal deney çekiyorduk. Çok teşekkür ederiz ama bu parayı alamayız dedik. Dedi ki gerek yok, ben zaten Almanya'da yaşıyorum. Ve o gün yine 7 yıllık bir YouTuber olarak kazandığım paraları düşündüm. Aylık aldığım paraları. Ve yine işte ekonomi ya vurdu bir anda.
olayı
Veya parayı geri almadı benden abi. 200 TL'yi elimde geri getirdim. Almadı dedim. Kaldı para bizde ya şu an.
Dilenmekten utanıyor gibi yapmak. Artı engel. En çok para kazandıran yöntem.
Allah'ım yardım et. Muhammed'in aşkına. Çocuklarımı aç.
Peki bunu nereden biliyorum?
Allah'ım yardım et.
Sadece 20 dakikada. Yani günde 8 saat
<laughs> Bu arada çok garip bir şey daha oldu abi. Biz deney çekerken, bak deney çekiyoruz abi, oturuyor deney çekiyoruz. Birisi bayıldı. Yanında bir tane kadın pat diye düştü yere. O çok komik. Oraya göre bir bulacağım bir dakika. Neredeydi orası ya? Şu herhalde. Bakıyorum. Ekran vereceğim şimdi size.
Selpak.
Sel bak. Bulamıyorum bir dakika. Birazcık daha arama izin verin. Bulamazsam kapatacağım artık. Allahu Ekber.
Yapar gibi 5
Allahu Ekber. Bulamıyorum ya. Ama dediğim hiçbir şey bulamıyorum ya. Ben niye özür dilerim arkadaşlar. Birkaç tane daha bakıyorum. Bulamazsam artık salıyorum. Ben herhalde o görüntüyü silmiş olabilirim ya. Ben niye siliyorum ki her şeyi ya? Allah Mert'in cezasını versin. Mamını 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 show. Yok abi yok, bulamıyorum. Bul abi bekleriz. Ya sen çok kralsın, teşekkür ederim. O zaman yaklaşık bana 25 dakika verin. 25 dakika durun, geliyorum. Bu da değilse ne artık yani. Ya bu da değilse ne artık? Ah, bulamadım. <laughs> Özür dilerim. Bulamadığım için size özür niyetli... Neyse tamam yapmayacağım.
dilenirsen ve bunu her gün yaparsan ayda
Devam edelim. Bitirelim artık şu videoyu.
vergisiz, bağkursuz ama tabii ki teoride ve işte tüm kazandıklarımız.
Neyse işte kadın bayıldı. Bayıldıktan sonra biz peçete satıyorduk ya. Peçeteyi verip su aldı. Vahdet herhalde öyle bir şey mi yaptı? Su alıp kadına verdi. Kadını kaldırdık falan öyle anda. Ben onu da çekiyordum yani.
Daha birçok dilenme türü var ama hepsini bu videoda yapamayız. Yine de mantığı anladın. Para
Özür olarak tişörtünü çıkarttım. Ciddi misin? Okey mi yani ben buna? Ya özür için de değil.
verirken iki kez düşün ve dış görünüşlere aldanma. Dış görünüş dedim değil mi? Meraktan soruyorum. Gerçekten dış görünüş bu kadar önemli mi?